Ama iki soru soracağız.
Çok sağ ol. Sorun. Ben buradayım, hepsini sorun.
Ben Elif'ten önce Elif'ten önce atlayayım. Elif sonra tabii ki soracak.
Benden daha meraklı.
Efendim, bir Erhan benim bahtım kara. Çağırma diyorsun, çağırdık işte. Erhan ismi, bir de benim asistanım dünden beri başımın etini yedi Çağla.
Başın.
Bu ikisini ben önce sormak istiyorum.
Lütfen istiyorum.
Diğer Erhanlar da izliyor, Çağlalar da izliyor şu anda.
<clears throat> Şöyle e, şimdi biz çağırın gelin derken önce e, kendi ismime söylemek istedim.
Rica etsem buradan başlayalım mı?
E, ki bunun anlamı, bunun enerjisi.
Evet. Azıcık böyle kameraya doğru dönebilir miyiz? Aa, evet.
Şöyle e, söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben kendi ismimi evet analiz ettim. Bir harfini değiştirdim, hayatım değişti.
Öyle mi?
Ya.
Bir harfini.
Burası çok önemli.
Ben e, evet inanılmaz derecede çok durağan bir enerjim vardı.
Kendi ismin nasıl nasıl? İsminiz neydi?
E, Malike.
Malike'yi Melike yaptınız.
Malike. E, A harfini çıkarıp E harfini koydum. Burada Melike oldu.
Ne yapsam ben acaba bilemedim ki yani.
<laughs> Şöyle bir şey, e, burada e, daha önce hocalarım sağ olsun çok bilgilendirdiler ve bu e, bir harf seni durağan bir enerjiye getiriyor.
Ben de efendim hiç şansım yok benim. Evet. Evet. Evet.
Ben de kendi kendime çalıştım, ettim. Tabii ki bunun okullarına gidiyoruz, emek sarf ediyoruz. Burada kolay kolay bir yere gelinmiyor. Burada çok çok hatta Kur'an'ın açıklamalarını, onun tefsirlerini, onun enerjisini, bütün harfleri biz inceliyoruz. Bir harf gerçekten hayatımın ne kadar değiştiğini farkına vardım ve sizler de hanımlar kendi isminize astroloji ve numeroloji olarak usta bir kişiye, profesör anlamda çok iyi çalışan kişilere danışabilirsiniz, sorabilirsiniz. Eğer bir harfinizde sıkıntı yaşıyorsanız, çünkü harfler astroloji kısacası ismimizdeki harflerimizi, doğum tarihlerimizi bizleri çok etkiliyor ve soyadımızı, anne ismimizi, baba ismimizi, çocuklarımızı dahil çok etkiliyor.
Melike Hanım, ben duramıyorum.
Evet.
Asena'sından tutun, Filiz'inden gidin. Bir şey soracağım.
<laughs> Tabii.
Buralara geleceğiz de.
Hep ama bayan.
Evet, evet. Hep bayan, bir de bir şey sormak istiyorum.
Tabii buyurun.
Peki bu ismi koyan kim? Anne, baba, dedeler. O zaman biz onları mı uyaralım?
Çok önemli.
İsmi koymadan önce bir isim analizi mi yapın diyelim ki?
Daha dünyaya gelmeden çocuk zaten isminden anılıyor.
Sonra
Daha dünyaya, evrene gelmeden o isim, bir anne bakıyor, baba diyor ki benim isim, şu ismi koyalım.
evet.
Anne diyor ki şu ismi koyalım. Ben bunda daha bir enerji aldım. Anneanne diyor ki yok diyor ben bu ismi. Babaanne de araya girince çocuk anne karnında karmaya <laughs> mücadele veriyor.
Peki.
Bir isim çocuğa koyduğunuz zaman zaten dinimizde bir isimdir.
Melike Hanım, evet onu soracağım.
Ama çift, evet
İkili isim değil mi?
Öyle.
ikili isim ama şöyle diyelim ki hani göbek ismi de ilk isim zaten çok önemlidir insanda.
Tek koymamız gerekiyor. Hı hı.
Buradaki olan diyorum ya, dinimizde ilk isim anılması çok önemlidir. Ama ek bir isim enerjiyi e, daha bir harekete geçirmek için Peki harfleri incelediğimizde durağan harfleri vardır, bekleyen harfleri vardır. Hatta senelerce kimisini işinden, kimisini evliliğinden, kimisini aşkından, kimisini de e, çocuğuyla sınava tutuyor. Buradaki olan e, bir, iki, üç harf bir araya geldiği zaman evet burada durdu diyor. Yani bu kimisini dediğimiz zaman beş altı senesinde beklentiye oluyor.
Peki bu duran harfleri değiştirebiliyor muyuz biz?
Değiştirebiliyoruz ama buradaki olan akışı sağlayabilecek harfler, hani ilk ismi değiştiremiyoruz ama e, ek ismi değiştirme şansımız oluyor.
Şahane. Hı hı.
Bir harfini değiştirebilirsiniz. O harf size gerçekten emek veriyorsa e, gelecekte e, geleceği çok kimse bilemez ama sadece harekete geçirdiği zaman, kendini her konuda başarıya e, ulaştığı zaman işte burada kendini gösterebiliyor harf.
Şimdi efendim birazdan tahtaya kalkacağız beraber ama önce şunu sormak istiyorum.
Evet, kalkacağız.
Anne kızma bana, baba sen de kızma ne olur. Ya bakar mısın? Benim adım Erhan. En büyük abimin adı Erkan, Erdoğan, Erhan. Neden böyle? Niye yani?
Hep E'leri, E'leri vermişler ama en güzel tarafı da han tarafı.
Ya evet yani hep böyleyiz. Han tarafı mı?
Çünkü H ile A bir araya geldiği zaman bu durağan olmuyor.
Öyle mi?
Sadece N harfi durağanı. Yani bir yerde başarıya gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Belirli bir süreçte üç yıl beklersiniz. Ondan sonra tamam, burada ben kendi hedefime oturtturdum. Burada ben kendimi bildim. İşte o N harfi seni tam olduğun enerjiye sabitliyor. Orada kendini gösterebiliyorsun.
Ya mesela
Yani daha ne
Bu
bir açık mı
söyleyeceğim?
iş konusunda, aşk konusunda gerçekten açık
gitmesi gerekiyor?
Benim yok yok.
açık söyleyeyim.
Benim aşkla maşkla işim yok. Ben bu saatten sonra artık noktayı koydum hocam.
Hayır.
Yok yok. Üç, üç evlilik artık yeter.
Hayır. Ben diyorum hayır, durun diyorum.
Yok e, ismim değişirse belki olabilir.
<laughs>
Sizin az önce dediğiniz gibi belki olabilir ama şu anda iki tane evladım var. Erkek evladım.
Allah bağışlasın.
Canlarım onlar benim.
Ama aşkınızı sepmişsiniz, geleceğinizi sepmişsiniz, ne kadar güzel.
Hadi e, iş, işimi çok seviyorum.
Geleceğe doğru adım.
İşime çok aşığım. Bir de Sayın Bilal Özbilge benim elimden tuttu böyle. Nereye götürecek bakalım.
Sağ olsun, bir tanedir.
Hadi bakalım bir bakalım.
Hadi bakalım.
Şimdi benim de iki ismim var. Biri duranlaştırıyor mu?
Tamam gel.
Ona da bakalım mı?
Evet.
Siz,
<laughs>
İki isim deyince ben de iki isimliyim.
e, siz mi? Çok özür dilerim. Ben mi yazayım, sizi yormayayım, sizi yormayayım.
Siz yazabilirsiniz, fark etmez.
O yüzden hanımefendi.
Ha, sizi ortaya alalım.
Ben gezegenleri çizebilirim.
Hanımefendi çok özür dilerim. Ee, hangi ismi? Bakın orada bir ton isim var. Ee, burada öncelikle şöyle yapalım mı?
Tabii siz buyurun.
Hadi Bilal yazalım. Çok merak ettim. Bizim yapımcımız, yönetmenimiz Bilal Bey'i, Bilal Özbilge diyelim.
Sizi ben böyle yanıma alayım.
Merak ediyorum çünkü ben bunu çözemedim. Nasıl davranacağımı da bilmiyorum. Bilal Bey'in nasıl bir e, kişiliktir?
Alayım. Şimdi çok teşekkür ederim.
Pardon.
Arkamda kaldı.
<laughs> Evet, arkanızda duruyorum.
Evet, es estağfurullah.
<laughs> Merak etmeyin.
Şöyle bir şey diyeceğim. Şimdi B harfine baktığımız zaman bu B harfi kendini gösteriyor.
Estağfurullah.
Ama belirli bir süreçte tam üç yıl enerjisinde inanılmaz derecede muhteşem açılımları sağlıyor. Belirli bir tarafta İ harfi kendi yolunda belirleme enerjisini veriyor.
Hmm.
Burada dört yıl beklediği zamanlar olmuştur. Yani dört yıl bekledi.
Dört yıl. Hani şanssız günleri mi diyelim?
Çok, çok.
Kendi öyle mi?
Dört yıl beklediği zaman olmuş.
Ya, iyiler mi bunu yapıyor?
Belir, tabii ki bu İ harfi bekledi ve duru. Buradaki olan enerjisinde ben artık harekete geçmem lazım. Buradaki olan biri ona o şansı vermesi gerekiyor. Çünkü L harfi şans enerjidir.
L.
Ha, süper.
Dış taraftan gelecek olan enerjiyi,
Abi ne B tuttu ne L tuttu
Şanslı olsun.
dış taraftan gelecek olan enerjiyi kabulleniyor.
bende ya. Evet. Evet.
Buradaki olan B harfi çok akıllı olunca, çok mantıklı düşününce, karşıdaki enerjiyi fark edince ikisi bir olup
Evet.
Çok doğru bak.
harekete geçiyor.
Allah.
Yani şuradaki olan bir e, bunun içerisinde zaten on üç rakamı temsil ediyor. on üç, dikkat edin, biri koydum.
Öyle mi? Oh.
A.
Bakar mısın ben böyle...
<laughs> Tabii.
Peki bir şey soracağım. Çok özür dilerim Melike Hanım. Bu hani...
Buradaki de evreni gösteriyor.
Evet. Mesela Burhan'da da az önce söylediğiniz o B geçiyor. O da geçerli mi? Yani izleyicilerimiz e, kendi isimlerinde iyi geçenler kendini aya, e, uyarlayabilirler mi onlarda?
Doğum tarihi geçerli. Tabii ki hepsi için ama bir herkes aynı ismin enerjisinde yaşayacak denen bir şey değildir.
Evet. Tamam.
Buradaki olan doğum tarihi. Bilal, Bilal Bey'in doğum tarihini bilmediğimiz için
Evet.
Alalım doğum tarihini.
doğum tarihi, ama şuradaki rakamı
Bilal Bey doğum tarihi ne Bilal Bey?
Doğum tarihinizi alalım.
sadece rakamdan çıktım.
Sevgili e, yapımcım doğum tarihi ne yönetmenim söyleyecek şimdi.
Sadece rakamdan çıkıyorum.
Evet.
Bütün Bilallar, Begümler, Birsenler bu harfi temsil ediyor.
Emre Bey seviyoruz. Evet. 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 O harfi temsil ediyor.
Kesinlikle ki bilinen bir,
Ben de Buket.
Asena mesela, Asena ismini ben buradan soruları, evet bu arada Melike Aydın efendim konuğumuz, lütfen sıfır beş yüz otuz altı altı yüz on sıfır sekiz altmıştan soruları alalım.
<laughs>
Asena diye sormuş. Bir de e, enteresandır, isim analizimi yapabilir misiniz demiş. Size de çok selamları var.
çok sağ olsun.
Asena, ortada E var efendim, özür dilerim, ben benim bir hatam size.
A, pardon.
Evet.
Şöyle bir şey diyeceğim. Şimdi buradaki olan bir A harfi var. Ben A harfini o kadar e, temsil enerjisi yüksek, kendini gösterebilen, atılgan, hedefine ulaşabilecek çok güç.
Evet.
A harfi, hayır şimdi
Asena mı?
A harfi.
Asena değil, A harfinden Asena başladığı zaman gösteriyor kendini zaten.
Hmm.
Buradaki olan basamak diyor. Bu basamağı kendince hani ben bunu yapabilirim. Yalnız mutlaka eşini istiyor.
Evet.
Burada aşk istiyor, ilgi istiyor, arkadaş istiyor, etrafı istiyor.
Evet. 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 Ne oldu kız?
Yalnız şuradaki olan bir harfinden bakıyoruz.
Buradan göremiyorum. İzlemek istiyorum.
Pardon.
Şöyle aldık, bir manevi enerjiyi çağırıyor.
Evet.
A harfi maneviyatı da gösteriyor.
Evet.
Yalnız bu harf baktığımızda ben kubbeye benzetirim bu enerjiyi. Yani ne istersen zaten geliyor. Sadece maddi konusunda S harfi durduruyor. Buradaki altı sene bekle diyor.
Hmm.
Ama buradaki olan S harfinin yanında E harfi açılımı sağladığı zaman titreşimi veriyor.
Yapma ya.
Ne yapıyor? üç ay maddi yönden beklentiye giriyor.
Evet. Durduruyor.
üç aydan sonra beklentiye, yani buradaki sabitliği araştırıyor. E harfine geldiğimizde E harfi kendisini harekete geçirip altı ayı bekletmeyecek, üç ayı bekletecek. Buradaki enerjisini, akışını sağladığı zaman bu dostundan, arkadaşından, sevdiğinden her an destek alabilir. Yalnız enerjini düşürdüğü zaman S harfine odaklandığı takdirde ben bir Asena'yım. Asena. Neden durdum, niçin durdum? Enerjisini tamamen sizin demin dediğiniz gibi kilitledim, kapattım.
Evet.
Buradaki olan üç ayı kitlemeyin, kitlemeyin.
Ben kapatmayayım mı, kitlemeyeyim mi hayatımı?
Hayır, akış.
Ben bitti, kırk beş yaşındayım artık.
Bundan sonra daha neler gelecek?
Ama çocuklarım var, onlar için yürüsek.
<laughs> Hayır, çok güzel şeyler olacak.
Bir şey soracağım. Özür dilerim. Asena'nın yanına, diyelim ki sıkıntılı bir ismin yanına, e, başarılı bir ismi de evlendirirsek, acaba yollar açılır mı?
Açılabiliyor.
Aa bak şansa bakar mısın?
Açılabiliyor.
Nasıl buldum bak.
<laughs> Açılabiliyor.
Yani demek ki siz de o burçta konuşalım.
Yalnız ki bu isimlerin ve doğum tarihlerin birbirine karşı enerjisi olması gerekiyor.
Evet. Evet.
Diyelim ki Asena'nın yanına bir tane Ali koyalım biz buraya.
Evet.
Hah, başarılı bir isim koyalım.
Şöyle gösterelim.
Ali başarılı bir isim.
Ee, Ali çok başarılı, kendini gösteren, hedefine giden bir Ali var
Benim oğlum da Ali.
Maşallah, maşallah.
burada. Yalnız iki A'lar bir araya geldiği zaman işte burada sıkıntı var diyoruz. Nedir?
Hmm, aa.
İkisi de çatışma bilimi enerjisine giriyor. Ben bilirim. Bilgelik taslıyorlar birbirlerine karşı.
Birbirlerine inat mı başlıyor bu sefer?
Ee, ne yapıyorlar? Sen yapamazsın, ben yaparım. Sen işinde başarılısın, tamam ben de başarılı olacağım. Sen hmm. eve baktın, bundan sonra ben eve bakacağım, sen bekle dediği zaman da hayır, ben baktım, ben yaptım, ben ettim. İkisinden bir tanesi mutlaka daha bir e, gelmeyecek, daha bir aşağı çıkacak.
Yani iki yüksek yan yana gelmemeli mi?
Yani ben burada beklentisinden biraz daha aşağı olmasını istiyorum.
Buraya hangi doğru isim gelir peki o zaman?
Şimdi
Mesela Asena'ya.
Asena'ya dediğinizde buradaki olan ismine Mehmet ismini koyalım.
Hı hı. Hı hı.
Mehmet ismini koyduk. Mehmet de inanılmaz derecede harekete geçiyor. Çünkü Mehmet burada evin direği gösterilebilir. Enerjisi, aşkta, ilişkilerinde daha başarılı. Çünkü M harfi inanılmaz derecede buradaki olan e, matematiksel.
evet.
Yani nedir bizde? Ayağının üstünde duran, enerjisini gö- gösteren Mehmet.
Mehmet mi? Mehmet.
Bu M harfleri için de geçerlidir. Kendince mücadele edip ayağının üstünde duran, kendinden emin, hedefine giden bir
Evet. Bravo.
Şimdi iki isimler için benim ismim doğru mu?
Mehmet var.
Mesela hazır bak Elif Buket.
Elif'e zaten Elif durağan bir enerjidir.
Kızmayın izleyicilerim. <laughs> Tamam kızmayın. Duydum ben hepinizi. <laughs> Tamam, yurt dışından çok gelen var.
Şey, Elif, Elif durağan bir enerjidir.
Onları söyleyeceğiz. İnanılmaz seveniniz var sizin.
Yalnız Elif'te baktım açık ama durgun. Buradaki olan L harfi diyor ki hayır, sen gidebildiğin yere kadar gideceksin. Niye kendini göstermiyorsun? Ben sana destek veriyorum. Nasıl buradaki destek veren? Merkür. Merkür'ün enerjisi var. Dıştan gelen enerjisi seni kabulleniyor. Buradaki olan Merkür diyor bilinçaltını temizle, kendini arındır, Geçmişindeki olan bazı sorunlarını bitir.
Çok doğru.
Artık bundan sonra kendini gösterebilecek enerjiye sahipsin. L harfi geldiği zamandaki bu gezegen, önündeki bir gezene, gezegen var. Gezegenin enerjisinden aldığın zaman dış tam böyle bir dolunayın tam yarım aya geldiğim zaman diyor yeni ayda.
Hı hı.
Buradaki olan etkinliği gösteriyor. Buradaki olan etkinlik nedir? Burada Satürn seni destekliyor, duygularını destekliyor, aileni, bereketini, sağlığını, burada bütün enerjisini kaplıyorsun.
Ay nasıl mutlu oldum.
<laughs> İki ayda bir kendini göstermen için iki ay enerji yetiriyor size.
Peki efendim, Hollanda'dan yurt dışında yaşayan bir Avrupalı Türk vatandaşımız yazmış. Esra demiş, bir de e, Enes demiş.
Esra,
Ve Enes bir hanımefendi göndermiş Hollanda'dan. Avrupa'da yaşayan e, Türklere de buradan selamlar. Gönderin efendim. Melike Aydın burada inanılmaz analiz yapıyor.
Enes.
Bu arada Bilal Bey'in altmış dokuzmuş efendim. bin dokuz yüz altmış dokuz. bir bir bin dokuz yüz altmış dokuz.
Tarih gerek. Ha, bir bir.
Maşallah.
Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim.
Daha gençmiş ya.
Evreni tabir ediyor.
Nereye?
Evren, gezegen, bütün şu anda Neptün, Satürn, e, Jüpiter, Merkür hayatında transit geçecek.
Zaten hükmediyor efendim. Hükmediyor. Bize hükmediyor adam zaten. Bravo. Evet. Tabii tabii.
Yani buradaki olan başarıyı para konusunda, ilişkiler konusunda, her konuda başarıyı kendisini gösteriyor.
Zaten belli ediyor enerjisini, hepimiz hissediyoruz.
Şahane. <laughs>
Efendim e, Hollanda'dan bir hanımefendi Esra ve Enes demiş. E, buraya az önce yazdık.
İki tane E harfi işte buradaki durağan enerjiye bakılıyor.
Evet.
Burada evrenden Merkür'ün enerjisinde. Satürn bir e, nadiren yanında kalabilecek.
Hmm. Evet.
Ama buradaki olan Enes'ler, Esra geldiği zamanda da manevi enerjiyle kendini düzelttiği e, takdirde bolluk, berekete e, girebilecek enerji.
Evet.
Yalnız araştırmacı ruha sahip. Buradaki olan E ile A bir araya geldiği zaman Esra araştırıyor. Kim ne dedi? Antenleri açık, etrafa bakabilecek güce sahip. Yani bu araştırma onda olduğu sürece de yenilmeyecek bir enerjiye e, çağırıyor. Enes'e gelince sessiz, sakin, bekleyici bir enerjisi var. Merkür de kendisini yenilenme, aşılanma, yani nasıl bir ağacı bakarsın bakarsın ki meyve vermiyor. Belirli bir süreçten sonra bakarsın ki ağaç armutla, elmayla dolmuş.
Evet. Al.
İşte Enes de bu meyveyi verecek diyor.
Efendim Erdal ismi geldi hem yüz üç tane. Öyle Erdal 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 diye yazmış. Şu Erdal'ı bir çözelim yoksa kurtulamayacağız WhatsApp'tan. Erdal tamam yazıyoruz. Bir saniye. Evet, Erdal ismi analizi.
Erdal, e, Erdal isminde şöyle bir baktığımızda zaten doğum tarihler etkiliyor bizi.
Evet.
E harfini dedim ya, Merkür etkiliyor. Şu andaki e, buradaki Merkür bizleri çok etkiliyor çünkü.
Hmm, doğum tarihi de lazım Erdal.
Geçmiş burada E ile R bir araya gelince, D de araya gelince tutuculuğunu gösteriyor. Mantıklı. R harfi zaten bir basamak ileri atmak için Eninde sonunda hayatında ben bunu başaracağım, hedeflerimde ilerleyeceğim. Sadece üç yıl maddi yönden, üç yıl maddi yönden durmuş.
Kimse üçü söyleyelim.
Bu kim ise Erdal üç yıl maddi yönden durmuş.
Vallahi indi aşağı, yakalayamam yani.
Şimdi ne yapıyor biliyor musunuz?
Gitti Erdal gitti. Evet.
Buradaki üç yılı şimdi iki bin diyelim ki on altı iki bin on yedi arasında on sekizden on dokuzdan diyelim iki bin on altıda başlamış durağan bir enerjiye.
Evet.
Bu harf durağan enerjiye.
Evet.
Belirli bir süreçten sonra R harfi şimdi rekabete girdiği için de iki bin yirmi zaten hepimiz için bu pandemi zorluk ve sıkıntılar yarattı. Maddi ve manevi bizi geriledi. Şimdiki olan bu harekete geçiyor. Bu yirminin sonunda artık kendini harekete geçirebilir, kendini ispatlayabilir. Doğruluk tarafını kazanacak olan D harfi.
Evet.
Buradaki olan dört rakamı temsil ediyor, inanılmazdır. Gücünü temsil edecek. Buradaki olan Erdal geldiği iki tane kendi yolunu belirleyecek.
Bir de Sema ve Talat.
Bir rakamı da var,
Sema Polat. Polat.
Sema, Sema ve Talat.
Sema ve Talat mı?
inanılmaz.
Sema ve Talat.
Sema ve Talat.
Çok e, içeriye de numara telefonlar geliyor. Sema ve Talat e, ismi.
Sema,
Po- Sema Polat'mış tek kişi.
Ha, Sema Polat, pardon.
Özür dilerim.
Sema Polat.
on iki Şubat bin dokuz yüz seksen iki doğumlu Polat.
Polat.
Sema Polat on iki Şubat bin dokuz yüz seksen iki doğumlu.
Ee, şuradaki e, enerjiye baktığımda tam böyle bütün evren kendisini kapsıyor. Bütün gezegenlerin etkisinde hayatı boyunca yazabilir de kendisi, söyleyebilir de. Sadece şu S harfi dedim ya, çok ağladılar S harfi. Son üç dört yıl, beş yıl, kimisini iki yıl e, maddi manevi sınava tutuyor. S, S harfleri tabii ki herkesin içerisinde.
Herkeste var mı? Evet, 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 evet.
Yalnız bu S harfinin gücüne temsil edecek olan üç tane harf temsil ediyor. Bakın çiziyorum şu S harfini.
Tamam.
Erhan Bey şuradan göstereyim.
Lütfen.
S harfini çizdim. Bakın bir C'ye gelişiyor. Dikkat edin buradan.
Evet.
Şuradan geldi, yapıyorum. Buradaki olan bir N'ye ve U'ya.
Hmm.
Üç tane harfi temsil ediyor.
Şimdi.
Üç tane harf durağan enerjiye koyabiliyor
Evet.
Ya.
kendisine.
Efendim bin üç tane Ebru, sekiz yüz kırk altı tane Hilal gelmiş. Göstereceğim burada elimde. Ebru'yu analiz edebilir misiniz? Rica ediyorum sizden. Efendim bin dokuz yüz seksen beş doğumluymuş.
<laughs> Ebru.
Evet.
Ee, Ebru'yu şöyle.
seksen sekiz de olabilir. seksen sekiz galiba.
B ile olacaktı.
Ebru dediniz.
Evet. Evet.
B değil mi?
Soyadı yok.
Bu kadar. Bu kadar.
Yani bu kadar.
Ebru seksen sekiz doğumlu.
Ebru şöyle bir P harfine denk geldi.
Burada P ile yazdık.
R harfin.
P ile.
Ebru mu P mi? Ebru.
Ebru.
Ebru B.
B pardon.
B.
B harfine denk gelmiş. Zaten iç taraftan geldiği için on üç rakamı temsil ettiği için buradaki on üç rakamı kendisince Yani bereket, sağlık, huzur, tabii ki baştan E harfi açılımını sağlamış. B harfi bir iki ay duran bir enerji. on üç yıl inşallah gitmemiştir. on üç yılda bekleyebilirdi. Burada aşk konusunu bekleyebilir ya da ilişkileriyle olan dostlarıyla imtihana girilmiş olabilir.
Bravo.
Kendini ilişkisi, aşkı, ailesi, dostlarıyla birlikte son ne kadar diyelim ki altı buçuk yedi aydan beri zaten Satürn, Neptün, Jüpiter, Uranüs derken bütün altı tutulma gerçekleşti. Üçünü şey beş Temmuz'da yaşayacağız.
Hı hı. Hı hı.
Buradaki olan tutulma bunu etkiliyor. Burada ne yapacak? Manevi, maneviyatını kullanacak. Bu maneviyat, R harfi de maneviyat, U e, harfi de maneviyat. Buradaki maneviyatını zaten sağlam bir maneviyat enerjisi var kendisinde. Buradaki enerjiyi rakamlarını hesap etsem R harfine baktığımız zaman bir rakamdan ve buradaki on iki rakamı gene temsil ediyor. İki harfler bir araya geldiği zaman enerjisinde muhteşem açılımlar sağlıyor. Ee, E harfi dedim ya, Merkür çok etkiliyor. Satürn, bütün harfler.
Evet.
Burada kendisi maneviyatını kullanırsa kazancında, bolluğunda, bereketinde, işinde açılmalar sağlayabilir.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Bu arada son üç dakikamız. Efendim biz e, dünden tek taş verdik. E, Aziz'le başlattık. Bugün bu, bu çok şanslısınız. Çünkü bugün Bülent Can Timur beş tane gönderdi. Efendim yüzüklerimiz altın. E, tek taşlarımız bildiğiniz tek taş.
Hayırlı olsun.
Gerçek e, sertifikalı veriyoruz.
Alan
Bülent Bey verdi. Siz de vermeniz lazım. Şimdi e, şöyle siz de bir tane izleyiciye, şimdi birazdan biz e, sizinle ilgili fotoğraf da çekeceğiz.
çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Aa, muhteşem görünüyorlar.
Evet, kesinlikle. Sosyal medyada, sosyal medyamızda Erhan Nacar Official e, sosyal medyalarımızda e, siz bir tanesini hangisini isterseniz seçin.
Hı. Seçeyim.
Altın ve üstü Swarovski hangi?
Bakın arkadaşlar, benim benim elim çok uğurludur.
Bir karatlar var efendim, beş karatlar var, hangisini dersin?
Bunu kim takacaksa çok büyük uğura giriyor. Bunu <laughs> söyleyebilirim.
İnşallah. Siz hangisini isterseniz.
Şöyle bunu aldım.
Kodladık ne güzel.
Hemen onu aldım. Efendim Melike Aydın.
Melike Hanım kodladı Uğur'la.
Evet, kodladınız.
Bu çok önemli.
Gerçekten uğurlu, kime gidecekse büyük şans getirecek
Uğur'la kodladı.
O zaman sizden bir ricam var.
diyelim.
Ee, Bilal Özbilge yazıp efendim e, o şekilde Melike Aydın e, diye etiketleyip tek taş yüzükle ilgili hediyeye girebilirler.
Tamam. Tamam.
Sorunun cevabı Bilal Özbilge. Melike Aydın'la bizim aramıza, Melike Aydın'la bizim aramıza Bilal Özbilge yazdığınızda, etiketlediğinizde bunu size vereceğiz efendim.
Evet.
Bu sizin olacak. Daha ne söyleyeyim efendim? Yavaş yavaş sizi yollayacağız ama söylemek istediğiniz son sözler var mı sizin?
<laughs> Çok sağ olun. Şöyle bir şey diyeceğim. Şu e, yakın zamanda e, özellikle e, toplum içerisinde büyük gerginlikler, sıkıntılarımız var. Şu yeni ay e, ve dolunay içerisinde çok tetikleniyoruz. İsimlerimiz, harflerimiz, doğum tarihlerimiz tetik altında oluyor. Ne yapmanız gerekiyor? Özellikle dua ve esmalara sarılın. Hayatınız bolluk ve bereket içerisinde olur. Şansınız açık olsun, ne diyeyim diyorum.
Evet, önümüzdeki hafta efendim çarşamba yine beraberiz ama ben size bir şey söyleyeceğim.
Yine birlikteyiz. Evet. Tabii.
Ee, sizinle mutlaka Ee, burada sürekli ben isimleri de hazırlayacağım. Çünkü gelen çok var. Sanmasın. Lütfen rica ediyorum sizlerden. Ee, gel lütfen Elif. Sen de gel. Rica, iki bayan arasında kalayım. Efendim ben bugün Melike Aydın'ı dinlerken az önce sorduğum iki tane sorunun ikisini de söyledi. Kendi kendime dedim doğru söylemez belki dedim. <laughs> İnanır mısınız? Hani diyorlar ya tencere kapağını oturtturdu. Fazlasını bile söyledi. Sizin önünüzde eğildim, bu bir. Bu bir.
Estağfurullah.
İkincisi unutmayın her çarşamba bizimle. Değerli hocam bizimle beraber olacak. Ve sakın kaçırmayın. Çünkü ben eğer rica ediyorum Bilal abi mümkünse her gün gelsin.
Çok şahaneydi.
Her gün gelsin, böyle bir şey yok. O yüzden isimler geldi. O isimlerin hepsini not alacağım. Böyle toplayacağım. Kaç tane işte Hasan, kaç tane Filiz.
Evet.
Sakın kızmayın. Avrupalı vatandaşlar, Türkiye'de yaşayanlar. İnanın toplayacağım. Yemin ediyorum söyleyeceğim. Söz veriyorum çünkü
<laughs> Çok sağ
Bir de şey
sizi
olun.
çok önemli.
kaçırmayalım.
Şimdi herkes doğuracağı çocuğa isim istiyor.
Evet evet.
Onu
Evet.
Onu konuşalım mı?
konuşalım sonra da olur mu?
Tabii konuşalım.
Evet.
Çünkü bu çok önemli. Herkes çocuğunu
Çok önemli.
Bravo Elif.
önemser.
Bravo. Doğuracağımız çocuğu falan filan isimlerini Melike Aydın'la beraber yürüyeceğiz.
Bir sonraki soru.
Efendim Erhan ismini değiştireceğiz mi?
Evet.
Şimdi siz bir az sonraya gidin. Ben bir konuşayım. Değiştirelim mi?